Herkese merhabalar. Uzun zamandan sonra YouTube'a geri döndüm. Fakat bu sefer daha önceki içeriklerimden çok daha farklı bir içerikle. Biliyorsunuz beni Instagram'dan takip edenler de biliyor. Yakın zamanda çocuğumu kucağıma aldım ve bir normal doğum gerçekleştirdim. Bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Ben aslında bu videoyu bir soru cevap şeklinde yapmayı düşünüyordum ama daha sonra bir doğum hikayesi şeklinde anlatmaya karar verdim. Nereden başlamam gerektiğini düşündüğümde sorularınızdan yola çıkarak çatı muayenesinden başlamak istiyorum. Çatı muayenesi nasıldı? Zor muydu gibi sorular geliyor sizden. Çatı muayenesini öncelikle benim doktorum ve aramızda aldığımız, birlikte aldığımız kararla çatı muayenesine şöyle karar verdik. Doğum başlayana kadar doktorum bana çatı muayenesi yapmayacağını söyledi. Sebebi ise şuydu. Çatı muayenesi eğer doğum başlamadan önce yapılırsa kaslar sert olduğu için normal doğumdan korkutup uzaklaştırabiliyormuş. Bu sebeple çatı muayenesini bana doğum başlamadan yapmama kararı verdi doktorum. Ama doğum başladıktan sonra, yani sancı sıklığı düzenli olarak 5 dakikada bir geldiğinde doğumunuz başlamış oluyor. O zaman yapıldığı zaman kaslar yumuşayıp kendini serbest bıraktığı için çatı muayenesi korkutucu bir hal almaktan çıkıyor. İlk çatı muayenemi hatırlıyorum, biraz, biraz acı verici olabiliyor. Fakat o sancılardan dolayı çok fazla anlayamıyorsunuz. Yani benim sancılarım artık sık sık gelmeye başlamıştı çatı muayenem, ilk çatı muayenem yapıldığında. Bu sebeple çatı muayenesi onun yanında çok hafif kalıyor, anlayamıyorsunuz zaten ve çok kısa süren bir işlem olduğu için çatı muayenesi kesinlikle sizi korkutmasın diyorum. Doğum öncesinde yaptırırsanız çatı muayenesini o zaman normal doğumdan uzaklaştırabiliyormuş, bilginiz olsun. Eğer çatı muayenesini sona bırakmak gibi bir şansınız varsa doktorunuzla görüşüp çatı muayenesini sona bırakın, normal doğumdan uzaklaşmamış olursunuz. Böylece korkularınızı aşmış olursunuz. Bana doğumla ilgili en çok gelen sorulardan bir tanesi doğumumun başladığını nasıl anladığım. Bu herkeste farklılık gösterebilecek bir durum. Mesela suyunuz gelebilir ya da nişan denilen o kanla karışık akıntı gelebilir. Ya da sancılarınız 5 dakikada bir gibi bir sıklıkla gelmeye başlayabilir. Bunu ancak yaşayarak anlayabilirsiniz. Her normal doğum ya da her gelen sancı sıklığı kişiden kişiye farklılık gösteren bir durum olduğundan kendim nasıl yaşadığımı size aktaracağım. Mesela ben akşam oturuyordum ve bebeğimin karnımda durduğu yerin hep aynı yer olmaya başladığını fark ettim. Bebeğim hep aynı yerde toplanmaya başladı ve o kısım semsert olmaya başladı. Daha sonrasında ben de dedim ki bunlar daha önceki yalancı kasılmalara hiç benzemiyor. O yüzden ben bir sancı sıklığıma bakayım. Sancı sıklığımı not almaya başladım. Mesela 12.05'te başlıyor. 1 dakika gibi bir süre ile devam ediyor. Daha sonrasında 12.07'de tekrar başlıyor. Yani böyle arada sadece 5 dakika var ve sancı sıklığı, sancı uzunlukları 1-2 dakika şeklinde sürekli düzenli olarak istikrarlı bir şekilde devam etti ve böyle devam ettiği için artık doğum sancılarımın geldiğini ben anladım.
Dedim ki ama daha sonra eşimle konuştum, dedim benim herhalde doğumum başlayacak. Doğum sancısı sıklığım 5 dakikada bire düştü. Fakat bunlar sancı gibi değil tam olarak. Yani bunlar tam olarak kasılma şeklinde. Dediğim gibi karnınız semsert oluyor ve bebek ya karnınızın ortasında ya da yanlarında belli bir yerde toplanıp bir karnınızı sertleştirmeye başlıyor. Daha sonrasında ilerleyen saatlerde ben bekledim. Yani kasılmalarımın devam etmesini bekledim ve hiç geçmeden devam etti. Daha sonrasında bunlar hafif sancılara dönüştü. Yani böyle yine aynı sıklıkta gelen hafif ağrılar. Bu ağrılar neye benziyordu? Bu ağrılar tam olarak adet sancısına benziyordu. Adet sancısının ilk günündeki sancılara çok benziyordu. Biraz daha ağırıydı diyebilirim. Ben hep bu şekilde devam edecek zannettim ve saat gece 1.30'da benim ilk kasılmalarım başladı. Sabah 4'e kadar bekledim. Sancıya dönüşmüştü sabah 4'te. Artık doktorumu aradım ve dedim ki sanırım ben doğuracağım. Benim doğum sancılarım 5 dakikada bire düştü. Önce kasılma şeklinde, sonra sancı şeklinde olmaya başladı. Ve doktorum da bana dedi ki tamam, sakin ol ve hastaneye gidin. Hastaneye gittik. Hastanede ilk çatı muayenemi oldum. Zor geçmedi çünkü o anda zaten ben heyecanlıydım ve zaten sancılarım da vardı. O sancılardan dolayı o çatı muayenesi vız gelip tırıs gidiyor zaten <laughs> resmen. Bir NST cihazı bağlandı. Daha önceki kontrollerimde olduğu gibi sancı sıklığıma ve sancı yoğunluğuma bakıldı. Daha sonra oradaki hemşireler doktoruma bilgi verdiler ve açılmam sadece 1 santim olduğu için eve geri gönderildik. Açılmam eğer daha fazla olsaydı hastanede kalıp belli bir süre sonra epidural takılacaktı vesaire vesaire doğuma geçilecekti. Fakat ben eve gönderilme kararıyla doktorum ve hastanedeki hemşirelerin, ebelerin eve gönderildim. Hastaneyle evimiz biraz uzaktı. Bu sebeple ben eve geçmeyi pek fazla istemedim. Hatta bunu doktoruma da söyledim ama o da bana dedi ki Gizemciğim 20 saat boyunca da hastanede kalabilirsin. Bu sebeple evde dinlenerek bu sancıları geçiştirirsen senin için çok daha iyi olur. Daha açılman sadece 1 santim, ne kadar süreceğini bilmiyoruz dediği için ben de tamam deyip evime geldim. Evde benim sancılarımın sıklığı aynı şekilde devam ediyordu fakat şiddeti çok fazla artmaya başladı beklediğimiz süre içerisinde. Ben uzanıp dinlenerek bu sancıları geçiştirmeye çalışıyordum fakat sancıların şiddeti arttıkça, şimdi yattığım pozisyonu değiştiriyorum fakat o sancılar geldiği zaman hem belime, sırtıma ve karnıma, kasıklarıma, bütün vücuduma aynı anda vurdukça hiçbir işe yaramıyor. Artık bir önceki sancılar gibi, o hafif gelen sancılar gibi onları bastıramamaya başladım. Ve bu şekilde o sancıları çekmem benim sabah 5'ten 7.30'a kadar sürdü. Sancılar dayanılmaz bir hal almaya başladığında doktorumu aradım ve dedim ki artık ben hani dayanamıyorum. Doğum sancılarım artık çok fazla arttı. Ne yapmalıyım artık, hani hastaneye mi geçelim yoksa sen bakacak mısın?
Benim doktorum bir hastanede çalışmıyor. Çalıştığı özel bir klinik var. Oraya gelmemi istedi. Biz apar topar eşimle hemen çıktık evden ve gittik. Her şeyimiz zaten arabada hazırdı bu arada. Doğum çantamızdan bebek arabamıza kadar. Ve orada tekrar doktorum bana çok hızlı bir şekilde, ben çok sancılı olduğum için bir çatı muayenesi yaptı ve hemen hastaneye gidin, epiduralin takılsın dediler. Çünkü açılmam 3-4 santime ulaşmıştı. Beklediğimden çok daha kısa sürede olduğu için benim açılmam, yani 1 santimden 3-4 santime 2-3 saat içinde geldiği için hızlı bir şekilde hastaneye gittik. Benim sancılarım inanılmaz artmıştı. Artık dayanamayacak haldeydim. Eşim arabayı hemen orada <laughs> kapısı falan açıp bıraktı. Ve beni oradan hemen bir tekerlekli sandalye alarak ona bindirdi. Koşarak doğumhaneye gittik. O doğumhanedeki benim halim inanılmazdı. Yani lütfen bana yardım edin diye hemşirelere, ebelere yalvarıyorum. Çünkü inanılmaz bir sancı yaşadım. Gerçekten annelerimizin hakkını asla ödeyemeyiz. Ve bu sancının sıklığı artık hiç durmuyor gibiydi. 5 dakikada bir olan sancılarım artık dakikada bir, 30 saniyede bir gibiydi. Ya da bilmiyorum, sancı yoğunluğundan ben öyle hatırlıyorum. Çok feciydi gerçekten. Doğum sancısını eğer epidural taktırmasaydım nasıl doğum sırasında çekerdim bilmiyorum. Ama sabaha kadar o sancıyı çektim. Normal doğum epiduralsiz çok zor arkadaşlar. Bunu araya sıkıştırmak istiyorum. Daha sonrasında ben epidural takacak olan doktoru beklerken hemşireler bu arada tekrardan çatı muayenesi yaptılar ve açıklığımın 6-7 santimetreye ulaştığını fark ettik. Ve doktoruma haber verdiler. Doktorum klinikten oraya gelecek. Yine trafik var. Ben düşünüyorum. Strese girdim. Doktorum eğer yetişemezse ben ne yapacağım? Açıklığım 6-7 santimetre. Epidural hala takılmamış ve ben çok acı çekiyorum. Gerçekten o anları hatırladığım zaman inanılmaz, yine hala gözlerim doluyor. <laughs> O anları tekrar anlattığım zaman tekrar yaşadığımı hissediyorum ve kötü bir şey değil asla. Kesinlikle kimse yanlış anlamasın yani. Travma yarattığından değil kesinlikle. Benim için çok özel anlardı gerçekten. Çektiğim sancı, o anda gelen giden hemşirelerin verdiği emek, her şey çok özeldi. Ve sonunda epidural takacak olan doktor geldi ve epiduralim takıldı. O sancılar ve epiduralin takıldığı sırada ben doktorum hiç gelmeyecek zannettim ama aslında doktorumun gelmesi toplamda 5-10 dakika arasında sürmüş. Yani bana o kadar uzun geldi ki o anlar. Epiduralden sonra inanılmaz rahatladım. Tam olarak uyuşturulmuyor epiduralde normal doğum olacaksa eğer. Sadece o sancıları çok yoğun hissetmemeye başlıyorsun. Ama tabii ki yine bacaklarında, belinde, her yerinde his var. Bu arada onu bilin. Bu arada görüntülerin bazılarını yan tarafa koyacağım. Oradan da görebilirsiniz. Daha sonrasında doğumhaneye alındım. Doğumhanede doktorumun ve hemşirelerin, oradaki ebelerin beni yönlendirmeleriyle beraber ıkınmalara başladım. Ikınmalar çok fazla beklediğim kadar sık değildi. Ben daha fazla ıkınılıyor, daha çok zorlanılıyor zannediyordum ama öyle değilmiş. Epidural takıldıktan sonrası benim için inanılmaz rahattı.
Daha sonrasında yaşanan hiçbir şeyi hissetmedim. Fakat her şeye hem hissetmeyip hem de canlı canlı tanık olunca inanılmaz duygular yaşıyorsunuz. O bebeğin o anda oradan çıktığını görmek, eşim yanımdaydı, onun tepkileri vesaire. Hani çok kısa süren bir doğum olmasına rağmen inanılmaz duygular yaşatan bir doğumdu. Ben her düşündüğümde yine ağlayacağım galiba. O ıkınmalardan sonra artık başı göründü. Şimdi birazdan son ıkınma çıkacak. Bu son ıkınma diye beni telkin ederek doktorum en sonunda gerçekten çıkarttı bebeği ve saat tam 11.08'de işte bakın burada ne var diyerek o anda inanılmaz duygular yaşadık. Eşim normalde doğuma girmeyi düşünmüyordu. İkimizin de böyle bir düşüncesi yoktu ama o anda her şey öyle bir gelişti ki o da doğuma girmiş oldu. O da o anda benimle aynı anda o duyguları yaşadı. İyi ki de girmiş. Daha sonrasında bizi odamıza aldılar ve bir an önce bebeği getirmelerini bekledim. Çok güzel, çok pozitif bir doğumdu benim için. Harikaydı yani. Sadece beklediğimizden fazla hızlı geliştiği için biraz heyecanlı bir doğum oldu açıkçası. Evet, videomuza küçük bir oyuncu da eklendi. Uyandı. Ben o uyurken hızlıca çekmeye çalışmıştım aslında doğum hikayemi. Doğum hikayem bu kadar. Oldukça hızlı ve pozitif bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Benim için çok duygusal anlardı ve yaşadığım en güzel anlardı diyebilirim gerçekten. Kızımı kucağıma sağlıkla aldığım için çok mutluyum. Umarım hepinizin doğumu istediğiniz gibi gerçekleşir. Gerek sezaryen gerek normal doğum. Umarım hep hayal ettiğiniz gibi ve sağlıkla gerçekleşir doğumlarınız. Sonunda kucağınızda böyle güzel bir şey oluyor. <laughs> Sağlıkla gelmesi en önemlisi gerçekten. Sizin de sağlıkla o doğumdan çıkmanız, onu kucağına almanız mükemmel bir duygu. Hamileyken çekemediğim videoları da daha sonrasında çekip YouTube kanalıma eklemeyi düşünüyorum zaman buldukça. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımı da mutlaka takip edin. Oradan da güzel bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Bilgi paylaşımları yapıyorum. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.